Vasıflı paylaşımlardan selamlar. Bu videoda depo kısmı duvara gömülü olan ve sürekli su kaçıran klozetimi nasıl tamir ettiğimi sizlerle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Gömme rezervuar ya da asma klozet denilen, yani su deposu açıkta olmayan bu klozet tipinde markasına göre değişmekle birlikte belli bir süre sonra su kaçırma problemi yaşanıyor. Visam marka asma rezervuarın duvardaki kapağını alttan yukarı iterek tırnaklarından kurtarın. En üstteki muhafazayı dışarı çıkartın. Plastik vidaları çevirerek çerçeveyi yerinden sökün. Vanadan su girişini kapatın ve depodaki suyu boşaltın. Su hortumunu bir anahtar yardımıyla çıkartın. Su hortumunu çıkarttıktan sonra sağ kısımdaki şamandırayı boşa çıkarıp depo içerisine bırakın. Su boşaltma grubunu sabitleyen bu parçayı sola itip boşa çıkardıktan sonra gruptan ayırın. Boşaltma grubu muhafazasını çıkartın. Son olarak boşaltma grubunu komple depodan çıkartmanız lazım. Güç kullanmadan videoda yaptığım gibi bu parçayı kolaylıkla o pencereden dışarı çıkartabilirsiniz. Parçanın en alt tarafında görünen bu siyah renkli contayı değiştirmeniz gerek. Bu contayı boşuna hırdavatçılarda aramayın, bulamazsınız. Visam yetkili servislerinde bu contalardan var. Visam.com.tr'den yaşadığınız yerdeki yetkili servisin iletişim bilgisine ulaşabilirsiniz. Bu contadan birkaç tane almanızı tavsiye ederim. Conta değişiminden sonra en son sökülen parçadan başlayarak montaj yapın. Boşaltma grubunu hazneye geçirdikten sonra contalı kısmın depo zemininde bulunan yuvasına iyice oturduğundan emin olmalısınız. Çerçeveyi takmadan önce suyu açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi su kaçırma sona erdi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, diğer videolardan haber